Yeni bir maç vlogundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Türk Hava Yolları maçına gideceğiz. İki takım da klasmana kalmayı garantiledi. Tabii ki birinci olanın avantajlı olacağı bir lig usulü var, statü var şu anda. Türk Hava Yolları da bunu da garantilemiş durumda. Biz de ikinci olarak çıktık zaten. Maç rolanti geçecek ama tabii ki prestij maçı, iki takım da kazanmak isteyecektir. Bizler de öyle. Zor bir maç. Türk Hava Yolları iyi bir takım. Ki bunu zaten kanıtladılar yani birinci olarak. Bizler de şimdi maça geçeceğiz. Hava gerçekten çok kötü. Yağıyor şu anda ve soğuk. İnanılmaz soğuk. Kahvaltı yapacağım. Ondan sonra motorla kulübe geçeceğim arkadaşlar. Saat 1'de maç. Maçımızı oynayacağız. Maçın özetini koyacağım. Onun dışında söylemem gereken bir şey. Diğer maçlar bizi çok ilgilendirmiyor. Çünkü lig bitti gibi bir şey bizim için artık. Bir dahaki hafta bay sonrasında Aksaray hükmen galibiyet geldiğimiz için ikili averajdan zaten aynı puanda olsak bile ikinci olarak çıkıyoruz. Bugün zor bir maç olacak. Yolda çekim yapamam çünkü yağmur yağıyor arkadaşlar. Kulüpte ve soyunma odasından görüntüler gelecektir. Bakalım nasıl bir sonuç bizi bekliyor bugün. İnşallah her şey istediğimiz gibi olur. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kahvaltımızı yapıp yola çıkalım. Ondan sonra da gideceğiz. Çok uzak yollara. Florya'ya gideceğiz. Ta Küçükçekmece'ye gideceğiz arkadaşlar. İnanılmaz uzun yani. Buradan en az 1 saat 50 dakika falan sürer. Benim kendi evimden 1 saat 50 dakika falan sürer. Kulüpten de 1 saat 10 dakika kadar yol sürer. Gerçekten bunaltıcı bir durum. Hem otobüsün içi sıcak olacak, dışarısı soğuk olacak. Alışmak gerçekten zor olacak. Bakalım. Görüşmek üzere. Biraz daha küçük yaz kanka.
He?
Biraz daha küçük yaz.
Evet, inşallah senin karşında gibi duruyor ama. Yok, biraz daha var. Bak senin karşısında gibi birisi daha var.
Bura kırmızı.
Ersel onu yap. Orospu bak.
Oğlum Acuna çıktı ya adam 35 ne saniye 2 saniye yapıyor ama.
Ersel sana 5 dakika müddet bak, bütün primim senin.
Ne yapıyor yapıyor?
5 dakika.
5 dakika müddet.
Oğlum gibi primini 5 milyar için bu kadar.
Adam 10 saniye yapıyor lan. 5 dakika diyorum sana.
Adam 10 saniyede yapıyor. Ben hayatımda ilk defa tanıştım.
Yasin şunu yapabilir misin? Versene şu pafı versene.
O ne kanki? O kanka hayatta yapamam.
Ben değil de artık bokunu çıkarma.
Ne yapıyorsun sen?
Gitmeyeyim.
Ama burada çarpı içeceğim.
Söylemiyorum. Git öne. Bak kanka ayıp et sen oğlum çıkarma.
5 dakika. Tamam 2 dakika içeceğim. Oğlum şurada içeceğim lan.
Yok yok burada olmaz.
Ya sen ver oğlum şunu. Ya ver sen şunu ben yoksa ben nerede lan? Recep diyor sen nereye sen ablacığım şunu bağlayın tasması <laughs> diyor. Versene şeyi.
Ben de söylemem ben.
Oğlum orası vallahi yaptım var çok büyük ayıp ama ben sana söyleyeyim Kur'an çarpsın. Vallahi ayıp ediyorsun.
Kardo sen kardeşini dinle.
Oğlum ayıp ediyorsun lan bana oğlum ne kadar lan versene kardeşim. Ensar var mı? Pas ver.
Ya bağır.
Ver s**terim bak duman çıkıyor ya. Ne öte?
Beyler klasman var, sakin olun. Hiç kimse şey yapmasın.
Orada var ya, orada eliyle önüne aldı ha topu.
Abi eliyle aldı zaten. Bir penaltı pozisyonu varsa Şşt, otur tamam.
Ne yapalım?
Oğlum siz manyak mısınız?
Ben bir şey yapmadım ki.
Niye kart gördün?
Kart görmedim ki.
Kart gördü.
Ne zaman gördüm oğlum?
20 kim?
Verdi kart, verdi.
20 kim?
5'te 27.
5'te 20.
Oğlum niye kart görüyorsunuz?
Oğlum biz ne konuştuk?
Sus, sus, otur, sus.
Ne konuştuk?
Sus, başkan geliyor, otur. Lan biz ne konuştuk, siz ne yapıyorsunuz ya?
Konuş, konuşma otur.
Oğlum kimsenin ağzından çıt duymayacağım bak sahada, kimsenin ağzından. Kart görmüyoruz.
Ne oldu oğlum? Her bir ağzından herkes birbirine.
Sen niye ortalığı geliyorsun kardeşim?
Abi ben ortalığı gelmiyorum ya.
Hayret bir şeysiniz ya.
Beyler bunu geçen hafta yapmadık ha. Bu hafta yapıyorsunuz.
Çukur maçında biz bunları yaşamadık ha.
Her pozisyon itiraz, her pozisyon itiraz ya.
Onlarla mı tartışacağız?
Daha iyi bana verin bakalım, verin bunları bana. Verin. Ondan sonra hocam ben niye oynamıyorum? Görürsün niye oynamıyorsun. Hayret bir şey
Hakemle konuşmaktan oyun oynayamıyoruz sahada ya. Muhammed her pozisyon hakemle konuşuyorsun kardeşim.
Abi iki kere konuştum.
Her pozisyon, her pozisyon.
İki kere konuştum, dakika
Tamam sus, cevap verme. Her pozisyon hakemle konuşuyorsun.
Abi onlara çalıyor sürekli. Bir tepki verdim yani.
Ya Muhammed her seferinde aynı tepkiyi veriyorsun.
Muhammed bir iki pozisyon hata yaptı. Olabilir, hakem hata yaptı.
Abi hep hata yaptı. Penaltı
Ya yapacak bir şey yok. Eliyle alıyor penaltı pozisyonu.
Allah Allah. Konuşma. Tamam sakin.
Penaltı çalıyor abi ya.
Bırak başkan gibi konuşma.
Verdi. Ne yapacaksın?
Beyler penaltı pozisyonu
Geri dönüş Var mı?
Beyler başkan gidiyor beyler. Tamam hadi.
Ben diyorum sahada sakin kalın sahada.
Ya arkadaşlar bak. Ya lütfen ya, bizim çok önemli maçlarımız var ya. Bu gazozuna maç ya. Tabii ki prestij maçı ayrı olay. Ama kart görüp 3 maç ceza aldıktan sonra biz finallerde ne yapacağız? Ya olayı bu kadar kafanızda büyütmeyin. Tabii iyi mücadele edin, kazanmaya çalışın. Bu başka bir şey. Ama değer mi ya? Hepiniz birbirinizden değerli futbolcularsınız. Biz finalleri hedefliyoruz. Geldik burada gazozu denilen maç çıkmışız, artık rahatız. Keyfinize göre oynayın. Tabii iyi mücadele edin. Prestij maçıdır. Ama kart görmeye çalışıyorsunuz. Ne gerek var? Hakemle didişiyoruz ya. Bir ay sonra bizim normal maçlarımız başlayacak ya. Lütfen ya, sizden rica ediyorum yani hiçbiriniz kart görmeden gitmemiz lazım. Maçın skoru tabii ki prestij açısından bizim için de önemli. Kazanırsak mutlu oluruz. Ama kaybedersek de aman aman bir şey olmaz yani. Tabii ki kazanmaya çalışalım.
Mevlüt, tamam doğru haklıyız da. O maç bu maç değil, anladın mı?